Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Barış. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. İsterseniz hemen maçımıza geçelim. Bu arada ben Brawl Stars'ta yeni başlamadım. Diğer hesaplarım vardı. Hem de bayağı bir kupa var diğer hesaplarımda. Yani o yeni başlamadım. Önceden de var. Neyse, hesaplarımı gösteririm belki bir videoda. Sonra ah bu. Gel bakayım bu bu gel gel korkma gel. Acımayacak oğlum ya. Bana güven yani. Ama böyle mal gibi ölürsün. Evet. Hmm, canlansın. İnternet e, yani oyun kasabilir arkadaşlar arada bir. İnternette yavaşlayabilir. Yani ben ben söyleyeyim. Neredesin lan? Ha. Yani on iki yükümüz var. Nerede ya? Ya vallahi şu, şu savaşçıyı son kişiye bulamayacağız yani. Topsan çık lan. Hadi lan çık ya. Uf ya, vallahi iki saattir arıyoruz ya. Vallahi iki saattir ya. Bekle lan. En sonunda sıkıştı ama. Bence sen direkt öldün. Ölmek de istemiyorum. Gel. Gel. Hadi. Gel la. Gel. Böyle ölürsün. Adama bak ya. İki saat kovaladık neredeyse. Hiçbir şey çıkmadı. Ne bir bok çıkmadı ki. Bir bok çıkmadı vallahi. Bir e, bir şey gizemli çıktıydı ana hesabımdan. Onda da kostüm çıktı arkadaş. Ne yani? Hemen alırım. Aman alalım. Ararım. Aradım ararım. Ücretsiz beleş. Oo, doksan kredi bingo. Ücretsiz beleş. Arada bir donma olabiliyor arkadaşlar. Kusura bakmayın benim için.
Ve ana hesabımda sandım ya ben. Neyse. Görevlere bakalım şimdi. Ne var? Neyse bir elmas kapmacaya girelim. Hadi bakalım, hadi bakalım, yüklen yüklen yüklen. Video da uzun olmasını istemiyorum aslında. Aa, vurma lan. Ben niye öyle yapıyorum ama zaten canım. Tren öldü lan. Çok güzeldi. Sıkıldım. Gel gel. Mermim doldu. Oğlum oradasın işte. Sanki sihirbazsın. Allah. Kaçamadık. Neyse.
Yo-yo-ho and a bottle of barnacles. It's all about boats and booty.
Caz. Allah! Kaçtık. dokuz kişi öldürmüşüm.
one hundred percent certified pirate.
Ay, uf. Bir de arkadaşlar like like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sadece e, like atın, abone olun yeterli bana. Allah. Bakın e, sizin için o kadar uğraşıyorum video çekmek için. O kadar uğraşıyorum yani. Yani belim ağrıyor çekerken. Yani sizin için uğraşıyorum arkadaşlar. Ama siz hiç abone ol olmuyorsunuz. Abone olmuyorsunuz. Like atmıyorsunuz. Tamam yani Minecraft bölümünde atmış olabilirsiniz like ama e, e, abone olmuyorsunuz ki arkadaşlar. Sizin için o kadar video çekmeye uğraşıyorum. Ama siz karşılığında hiç abone olmuyorsunuz.
Like atıyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Onda bir sıkıntı. Bak sizin için. Oğlum, e, ama konuşurken de öldürülmezsin ya. Neyse. Gel lan. Bu video çektikten sonra umarım abone olursunuz. Neyse. Şunları öldürelim. Hayır hayır hayır. Aa, kıl payı kurtulduk lan, kıl payı kurtulduk. Kaç kişi öldü bilmiyorum. Neyse son bir tane. iki yüz otuz güzel. Bu maçı yaptıktan sonra star hediye gelecek. Ama ondan da bir bok çıkmayacağına eminim. Gerçekten. Gizemli efsanevi çıksın. Yani star hediye mesela Ender, Süper Ender.
Bye,
Tam destansı şeyler. Kesin var ya hiçbir karakter çıkmayacak abi star hediyelerinden. Çünkü bilmiyorum. Ben de e, oynuyorum oynuyorum. Star hediyeleri e, kazanıyorum. Hiç karakter çıkmıyor. Bir ana hesabımdan gizemli şey yaptıydı. Onunla da kostüm çıktı. Allah. Vallahi sinirleniyorum ya. Allah'ım şu elmasları. Allah Allah. Ee, gitti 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 gitti. Eyvah, elmaslar ona gitti. Şey sen. La sekiz elmas oldular lan adamlar. Ee, Allah'ım elmasları. on elmasımız var. Oğlum kaçın kaçın la. Oğlum şey bizi korusun. Ya da biz de kendimizi koruyalım lan. <laughs> dokuz elmasımız oldu. beş kişi. Abi hiç efsanevi çıkmayacak bak. Gözümü kapattım. Kadar. Ay işte bir bok çıkmıyor ki. Ha, bunları veriyor sadece.
İki tane şey atmış. Neyse kaç e, şeyimiz var karakterimiz? yedi. Neyse J iki atacağız. Allah'a şükür atacaksak. Neyse son bir maç daha yapalım. Kimle yapalım? Hmm, Primo. Primo'yla yapalım tamam. El Primo. Allah aşağı. Savaş topunu da yapalım. Ben savaş topunu seviyorum. Hadi bakalım hadi. Hadi gol atmamız lazım. Video on dakika falan olması lazım. Abi versene. Bak buraya bile kırdım lan. Kaçırdım. Oğlum at şu topu hadi ya, gol at. Attık. Ay. Evet bitti. O on rütbe yaptık ve on cevher ver. Yani şundan. Neyse bir, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bu tarz videolar için abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bay bay.